Küçükken kulaklarımıza küpe yaptığımız en şık meyvedir kiraz. Görüntüsü ve lezzetiyle hemen hemen herkesin gönlünde taht kurmuştur. Tadını severek yediğimiz kirazın faydaları da bir hayli fazladır. Flavonoidler ve C vitamini bakımından zengin olan kiraz, bakterilere karşı savaşır ve vücudu korur. Bu sayede bağışıklık sistemini güçlendirir. Bir yerlerimiz ağrıyınca hemen ağrı kesicilere koşarız. Oysa bu son derece yanlıştır. Peki sizler ağrı kesici yerine kiraz yiyerek ağrılardan kurtulabileceğinizi biliyor muydunuz? yirmi adet kirazda on iki ila yirmi beş miligram arası antosiyanin maddesi bulunur. Bu madde ağrı kesicilerden on kat daha etkilidir. Baş ağrısı ya da eklem ağrıları yaşıyorsanız ilaç içmeden önce yirmi tane kiraz yemeyi deneyin. Kiraz güçlü bir iltihap önleyicidir. Göz hastalıklarına karşı koruma sağlar. Bunun nedeni ise bitki kökenli kimyasal alejik asit içermesidir. İçinde bulunan mineraller sayesinde vücudun su dengesini düzeltmeye yardımcı olur. Kolesterol ve kan şekerinin düşürülmesinde etkilidir. Adeta böbrek dostudur. Vücudun zehirli maddelerden arınmasını sağlar. Kiraz, ürik asit ve ürat tuzlarının vücuttan atılmasını sağladığı için romatizma ve gut hastalıklarıyla eklem kireçlenmesinin önlenmesinde etkilidir. Kirazın bilinmeyen bir faydası da içerisinde doğal melatonin denilen bir madde bulunmasıdır. Bu maddenin özelliği çok güçlü bir antioksidan olmasından gelmektedir. Melatonin vücuttaki gerginliği ve stresi azaltmaktadır. Bu sayede rahat bir uyku çekmede ve vücudun yenilenmesinde oldukça önemli bir rol oynar. Şayet uykusuzluk problemi yaşıyorsanız yatmadan önce on adet kiraz yemeyi deneyin. Gece yatmadan önce yediğiniz on adet kiraz sizlere rahat bir uyku sağlar. Bugün de sizlere kirazın bilinmeyen faydalarından bahsettik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.